Bakın yani sitem için caminin minaresine gideceğiz. Akın cesaretini katlayabilir misin?
Ya bilmiyorum ya, küçükten alışmadığım için buraya çıkamıyorum ya.
Tamam, ben kapıyı örtüyorum.
Burası çok yüksek olmasa.
Aynen arkadaşlar. Kapımı örtüyorum.
Sen istiyorsan kapıyı örtme.
Oğlum hoşa durur lan, bastırırız.
Yok yok. Hayır hayır sen
İyi. Dikiyorum hadi, hakkını helal et.
En yukarısına mı çıkacağım?
Hı hı.
Tamam o zaman ben aşağıdan bakayım mı sana?
De.
Aşağıdan sana bakayım mı?
İstiyorsan. Arkadaşlar burası çok örümcek ağları. Ah. Kanalıma şimdi de abone olmayı unutmayın. Bak sizin için yerlere geliyoruz. Efendim. Kapak. Sizin için yapıyoruz. Kanala abone oluruz. Oh, yoruldum. Vallahi yoruldum. Bitmiyor. Bitmiyor. Yorumları insan yapamaz. Tabii çok iyi bir video çekemiyorum. Ananı diye. İşte geldik. Burası değil. Galiba. Burası değil. En tepesi. En tepesi. Yok lan. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Bura. Sonunda arkadaşlar. Geldi. Bakın. Sonunda yaptım. Sonunda. Sonunda. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.